Değerli izleyicilerimiz, hepinize iyi akşamlar.
Evet, iyi akşamlar arkadaşlar.
Bugün e, öyle bir e, bol gollü müsabaka izledik ki gerçekten e, futbol zevkimiz biraz yerine geldi.
Evet, aynen öyle oldu.
E, bu yani bol gollü maçları izlemeye gerçekten bizim <laughs> ihtiyacımız var yani.
Evet.
Futbolun e, ana noktası ana ana noktası bence gol hocam.
Güzel de oldu değil mi? Heyecanlı, heyecanlı da oldu yani. Evet, kesinlikle.
Ne kadar çok gol o kadar çok zevk.
Evet, aynen öyle.
Evet, bugün Konyaspor dört, Galatasaray üç.
E şimdi e, önce Konyaspor'u tebrik edelim. Şöyle e, biliyorsun yani e, Süper Lig'de üç tane büyük takımımız var. Beşiktaş, Fenerbahçe, Galatasaray. E, Fenerbahçe'yi dört bir, e, şey Beşiktaş'ı dört bir, Fenerbahçe'yi iki sıfır, Galatasaray'ı da dört üç kazanarak ligde yoluna devam ediyor Konyaspor.
Evet.
Bu, bu açıdan da gerçekten tebrik etmek lazım. Ha, nasıl tebrik ediyoruz? Ee, İsmail Kartal ne yaptı? Çıktı. Galatasaray isim önemli değil, kulübün büyüklüğü önemli değil. Kendi yapabileceklerini öne çıkartarak açık bir futbolla e, sahaya çıktı. Yani biz hani mesela bu geçen geçtiğimiz hafta eleştirdik ya, yani evet Antalyaspor eleştirdik.
Tabii ya. Ya hocam geçen hafta özür dilerim zaten evet.
Kayserispor eleştirdik, değil mi? Kapa, kap, ama Konyaspor bugün bunu yapmadı.
Hepsini eleştirdik yani kapalı savunma oynuyorlar diye.
Galatasaray'ı da eksikleriyle yakaladı. E, bugün e, bir maestro görevi yapan, takımı organize eden, e, Arda yoktu takımda biliyorsun Galatasaray'da. E, takımı böyle yakalamışsın kardeşim, yakalamışsın. Bence İsmail Hoca çok e, iyi analiz etmiş Galatasaray'ı. E, dolayısıyla da açık bir futbol sergiledi ve maçı da kazandı. Öyle söyleyelim.
Yani Mevlevi gibi döndürdü hocam bugün Galatasaray. <laughs> Konyaspor Mevlevi gibi döndürdü.
Evet.
Ben şimdi dört golü şöyle. İşte birinci gol e, Konya sarması, ikinci gol e, etli pidesi Konya'nın, üçüncü gol bıçak arası, dördüncü gol da Mevlana gibi dönmüyor hocam. Mevlevi bugün döndürdü yani Konyaspor Galatasaray'ı.
Evet, yani burada <clears throat> şimdi bu müsabakayı hani kısaca bir analiz edelim önce. Ee, şunu belirtelim. En çok e, hani e, eleştirilen veya beklenti içerisinde olan penaltı pozisyonları. İki tane penaltı var biliyorsun müsabakada.
Evet.
Hatta üç tane var. E, bu birini de offside'le vermediği için biz o ikisini değerlendirelim.
Birinde offside diye vermediler, evet.
Diğeri offside olduğu için doğru karar. Onu değerlendirmemize gerek yok. Şimdi V A R e, hani devreye girmedi. Çünkü e, somut bir delil sunmadığı için e, devreye girmedi. Hakem kararına geldiğimiz zaman ya ben net söylüyorum.
Galatasaray'ın kazanmış olduğu penaltı kesinlikle bana göre, yani benim şahsi fikrim bu. Kurallar öyle söylüyormuş, böyle söylüyormuş, hiç umurumda değil. E, bu kadar basit penaltı olmaz. E, Galatasaray'ın penaltısı için konuşuyorum.
İkisi içinde mi?
Geldik Konyaspor.
Konya'nın
Konyaspor penaltısında da aynı şeyi söyleyebiliriz. Hatta Konyaspor'un penaltı pozisyonundan bir pozisyon önce bana göre, ben izlediğim kadarıyla söylüyorum, net bir offside vardı. Offside'in devamında, hatta bir yirmi saniye devamından sonra bu penaltı pozisyonu gerçekleşti. Luyindama'nın yapmış olduğu göğsüyle önüne aldı topu. Topu uzaklaştırma düşüncesi düzeltti. Uzaklaştırma düşüncesiyle ayağını topa doğru salladı ve diğer oyuncu geldi. Ona tamam, temas var mı? Var.
var.
Ama rakip oyuncu, bence iki takımda da e, hücum oyuncuları penaltıyı aldılar.
Aynı pozisyon.
Öyle söyleyeyim. Ama bana soruyorsan iki pozisyondan penaltı değil.
Evet. Yani bu pozisyonların aynılarını zaten yaşadık biz geçmiş zamanlarda hocam.
Ama bu kadar ucuz penaltı olmaması lazım.
Yani Beşiktaş Fenerbahçe maçında mesela aynı pozisyon.
Evet, katılıyorum.
Ee, bir e, zamanlama hatasıyla e, tekme atıyor. Pozisyon penaltı.
Ama ya şimdi şöyle,
Senin demek istediğini ben anladım hocam. Bu kadar ucuz, bu kadar e, net ol, net olsun diyorsun da hocam.
penaltı net olması lazım ya. Yani şimdi şimdi on kişiye sorduğun zaman, bak on kişiye sorduğun zaman ya sekiz tanesi penaltı diyorsa penaltıdır kardeşim. Kabul ediyorum.
Hocam bana göre bu kurallara göre tamam.
Ha. Ya kuralı demiyorum ben sana. Kurala göre temas var mı?
Hadi, tamam.
Var.
Kurala göre penaltı.
Var.
İkisi de penaltı.
Ben bak kuralı kuralı konuşmuyorum ben.
Net. Tamam.
Ben hakem gözüyle bakıyorum. Sen var gözüyle bakıyorsun. Şimdi orada kural diyor ki temas var ve penaltı. Hakem de ona göre penaltıyı veriyor. Ama kardeşim böyle bir şey yok ya.
Veriyor tabii.
Bu kadar ucuz penaltı olmaz. Kusura bakma yani.
Evet. Çok ucuz penaltılar oldu.
Bence iki pozisyonda benim gözümde penaltı değil. Yani biz de profesyonel futbol oynadık. Ee, işin antrenör kısmında da yaptık. Teknik direktörlük kısmında yaptık. Ben bu kadar ucuz penaltı görmedim ya.
Ama çalıyorlar hocam.
Yani çalmaması gerektiğini söylüyorum.
Yani bu, bu, bu hafta daha çok oldu aslında. Aynı pozisyonda.
Ama olmaz ki yani.
Yani Erzurum maçında olsun.
<clears throat> Bu kadar ucuz değil ki Erzurum maçı. Bak Antep bugün, evet bugün hani diğer takımların maç eksiğiyle maçı kazandı ve lider oldu. E şimdi yazık değil mi Gaziantep Spor Kulübü'ne? iki puan farkla otuz birde otuz üç puan yapacak.
otuz üç olacaktı evet.
otuz üç puan yapacaktı. Yazık yani. Yani bu bu kadar da e, basit olmaması lazım. O anlamda söylüyorum. Ha, kural kural penaltı diyor mu?
Anladım anladım. Ben senin dediğini yani.
E, o zaman her temas faul çalacaksan, ya ben şunu da anlamıyorum ya. Bir müsabakada e, hı, evet.
Eskiden şöyle olurdu biliyor musun hocam? Mesela bir şey tartışırdık. Ya bunun yaptığı faulü ceza sahasında içinde yapsaydı penaltı vermezdi derdik zamanında.
Değil mi? Dışarıda ceza, dışarıda yapılan pozisyonu penaltısı.
Ha dışarıda. Ha dışarıda. Ha. O onun gibi yani.
Penaltı. Ama buradan ne çıkıyor? Penaltının ucuz olmadığını gösteriyor.
Evet.
Evet, böyle olması lazım zaten.
Yani penaltı bu kadar ucuz olmaması lazım. Ha dışarıda yapılanlar da aynı. İkili
Belki belki ceza sahası aynı pozisyonları değerlendirelim. İki penaltıyı.
Hı.
Belki ceza sahası dışında yapsa hakem bunların hiçbirine fa faul çalmaz.
Kesinlikle vermez. Faul, ikisine de faul çalmaz. Ben sana net söylüyorum yani.
Çalmaz.
İki pozisyonda da faul çalmaz. Bir de şu var. İkili mücadeleler. Hani omuz omuza mücadelelerde. Ya abi iki hafta öncesine kadar bütün ikili yani omuz şarjlı müdahalelerde hakem devam ettiriyordu. Ya ben bugün Galatasaray Konya maçına bakıyorum. Bütün omuz mücadelelerinde faul çaldı ya. Bu kadar ucuz mu yani?
Hı.
Ya bir mücadele olacak saha içerisinde top kazanma mücadelesi olacak. Yani e, bilinçli, agresif veya hani e, sakatlamaya yönelik pozisyonu kesme şeklinde faulleri tamam kabul ediyorum. Bunlara çal. Ama abicim ikili mücadelede tavaya çıkıyorsun. Ya bir oyuncu e, yükselmesi için kollarını mutlaka kollarından güç alacak ya. E, yanındaki oyuncu kısaysa anlatabiliyor muyum? E, e, bu omzunun e, çenesine hafif bir temasta sen bir de sarı kart veriyorsun ya. Ya lütfen.
Yo, kırmızı kart verdiler Rıdvan'ın Rıdvan'ın pozisyonunda.
Ama abi bu bak lütfen bu kadar bu kadar bak bunların hepsi değişecek.
Beşiktaş maçında Rıdvan'ın boyu kısa biliyorum yani. bir ellilik, bir ellilik ya.
Bu, ama bu kurallar değişecek ya. Böyle olmaz. Bu kadar basit olmaması lazım.
Ya hocam neyse.
Yani biz müsabakaya gelirsek
Aynen onu artık federasyon M Y K ile beraber çözüm sağlar da sağlayamaz yani.
<clears throat> şimdi
Ben M Y K başkanını kimi diyorum biliyor musun hocam?
zor gibi. Kimi diyorsun?
Şimdi bütün spor kanalları M Y K başkanı Serdar Tatlı gitsin, Serdar Tatlı gitsin diyorlar biliyor musun?
Evet.
Benim aklımdan geçen ilk ismi söylüyorum sana.
Söyle.
Deniz Çoban.
Deniz Çoban.
Şu Bein Sports'ta şu anda e, yorumculuk yapan e, Kasımpaşa maçında o zaman Samet e, Aybaba yok, Samet Aybaba mı vardı hocam?
Ee, Bein Sports'ta evet. Yani çok beyefendi. Olmaz hocam. Olmaz İsa'cığım.
Kim vardı?
Olmaz diyorum ben sana. Neden olmaz?
Rıza, Rıza mı vardı? Rıza hocaydı değil mi? Kasımpaşa'nın hocası.
Ben olmayacağını söylüyorum sana.
Rıza'ydı. Canlı yayına girdi de ben hata yaptım bu saatten sonra bırakıyorum futbolu.
İstifa ediyorum ben.
He.
Şimdi ben olmayacağını söylüyorum. Sebebi şu. Ee, bir, e, çok beyefendi bir adam.
Çok delikanlı.
Çok düzgün bir adam. Çok delikanlı bir adam. Onun için o, o tip görevleri verme şansları yok yani.
Yani şöyle yapar mı yani Deniz Çoban delikanlı diyoruz ya.
Bir de şöyle bakmak lazım. Nasıl? Evet.
Örnek veriyorum. Kimdi? İşte Bahattin Şimşek miydi Beşiktaş maçında ya da işte Fener maçındaki Bahattin Şimşek değil mi?
Evet.
Başakşehir maçında.
Hı.
Bahattin Şimşek'i arayıp da senin yapacağın hakemliğinde senin ne der mi ki?
<laughs> Der ki. Der ki.
Hakem kalır mı ki o zaman? Kalmasın, bırak ya, yeniler, <laughs> yeniler gelsin.
Ama şimdi ya biz şimdi Serdar Tat Serdar Tatlı diyoruz.
Heyecan da lazım.
Hani tüm yorumcular e, eleştiri yapıyor. Ya şimdi Serdar Tatlı değişse hakemler değişecek mi kardeşim?
İşte de değişmiyor hocam.
Değişmiyor.
Yani bir sürü e, M Y K başkanı gitti. E, jenerasyonun hepsi Cüneyt Çakır'ısı bilir, Fırat Aydınus'u bilir, bilmem Mete Kalkavan'ı bilir.
Hepsi değişti. Jenerasyon değişti ama hocalar, hakemler aynı abi.
Hepsini bilir ya, hakemler aynı, değişmiyor yani.
<laughs> Onun için bir genel sorun.
Aynı, hepsi aynı.
Genel sorunu
Hocam hakemleri konuşursak bizim dilimizde tüy biter.
evet. Ya biz şu maçı bir analiz edelim abi önce.
Valla edelim ya.
Bir, Galatasaray bugün mağlubiyeti hak etti.
Evet de hocam. Geçen haftadan belliydi zaten.
Ee, evet, Konyaspor'da sonuna kadar hak etti. Bu müsabaka kazanırdı. Az önce söylediğin son dakikalarda, son dakikalardaki pozisyonlarda
Ben söylemedim. Ben e, söylemedim daha onu. E, net bak yetmiş beş seksenden sonra eğer Konyaspor'un hızlı bir oyuncusu, yani oyundan düşmemiş bir oyuncusu olsa, tamam mı? Bu maç ya korur tabii, o ayrı bir şey.
skoru koruma da vardı ama işin içerisinde.
dört iki olmuş hocam ama yani.
Yani o, düşün, o düşünce de vardı. Onun için dediğin gibi hızlı atak yapmadı.
Maç rahat altı yedi olur.
Olabilirdi. Evet, burada şunu ben e, net aldım. Ya Galatasaray'ı ben sezon başından bugüne kadar inanılmaz savunmada bu kadar hata yapan, kademe hatası yapan, denge hatası yapan, yardımlaşma olmayan bir Galatasaray ben ilk defa gördüm. Ya şimdi Luyindama, Luyindama bugün sadece alan savunması yaptı. Ya alan savunmasını ne zaman yaparsın ya? Çoklu hücumda yaparsın kardeşim. Sen orada bir tane hücum oyuncusu varken sen neden baskıya çıkmazsın? Yani ben buna inanamıyorum yani.
Santifor nasıldı hocam Diagne?
Ya Diagne e, biliyorsun müsabakanın sıfır sıfır iken sıfır sıfır iken net bir pozisyonu var.
Falcao'dan sonra.
Kaleci boşa çıktı. Ya orada e, santrafor olmana gerek yok. Herhangi bir e, futbolcu o topu çok rahat e, yani topu kafasına şöyle koysa e, boş kaleye atabilirdi. E, net bir pozisyonu var. E, penaltı pozisyonu var. Bir de attığı gol var. Diagne, Diagne'nin hani santraforluğunu e, ben beğenmiyorum açıkçası.
Ben hocam buradan Falk
Ben beğenmiyorum. Falcao zaten biliyorsun yolcu gibi gözüküyor.
hocam ben ben burada Galatasaraylı taraftarlarımıza ee, bir müjdeyi vereyim mi?
Galatasaray'ın ciddi santrafor sorunu var. Müjde.
Bir gün görüştüm Almanya'da arkadaşımla beraber.
Bence erken mi? Değil mi?
Ee, bence değil hocam. Ben, ver, ver, vereyim hocam.
Hadi ver, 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 ver abiciğim ver.
He? Falcao kesin gidiyor arkadaşlar. O <laughs> kesin.
Falcao, Falcao yolcu.
Falcao yolcudur. Durmaz.
Evet.
Durmaz.
Evet.
Evet arkadaşlar, değerli Galatasaray taraftarları. Ee, hiçbir gündemde yok şu anda.
Aynen öyle.
Ee, bugün Almanya'dan arkadaşımla gerçekten görüştüm.
Almanya'dan bence ismini verme çünkü kulübe karşı da sıkıntı yaşarsın.
İsmini vermeyeyim. Leipzig kulübüne karşı da şey yapmayalım. Ee, yani çocuğa ayıp olmasın.
Evet.
Arkadaşlar veriyorum hocam.
Bence ver. Ee, ilk bizim kanalımızdan duysun Türkiye.
Aynen.
Evet.
Evet arkadaşlar, Galatasaray'ın yeni santrforunu açıklıyoruz. yüzde doksan dokuz nokta dokuz Sörloth Galatasaray'da.
Evet. Sörloth Galatasaray'da.
Sörloth Galatasaray'da.
Evet, bunu e, ilk e, konuşmalarımızda duyduktan sonra e, yani ben Sörloth'u beğeniyorum. Golcülüğünü, santrofor, yani Türkiye'de güzel işler yaptı Trabzonspor'da.
Hocam Galatasaray'da iş yapar.
Galatasaray'da da ciddi fayda sağlayacağına inanıyorum.
Sağlar.
Evet.
Sağlar. Çünkü çok yani beslerler onu.
Evet.
Bir de akıllı adam, güçlü adam.
Ya
Galatasaray hayırlı olsun Sörloth.
inşallah hayırlı olur. Ee, bir imza atsın da ondan sonra geriye bu yoruma şeye e, döneriz.
Aynen, bu tarihe dönersiniz arkadaşlar.
Bu tarihe döneriz.
Bizim ne kadar geniş kapsamlı.
Ya şimdi ben ben hala oradayım. Galatasaray'ın savunma kısmında. Ee, bugün Luyindama sahada çok farklıydı. Evet, kestiği toplar var. Ee, iyi yaptığı işler var.
Hocam yenilmiş takımın neyin, neyini konuşacaksın ya?
Ama abicim bak Emre Akbaba ya Emre Akbaba jokla geliyor kardeşim ya.
Yenildi hocam, takım yenildi ya.
Ya bir tane orada ya kenarda pas oluyor. Tamam mı? Sağ kenarda pas oluyor. Orada bir tane santrofor var. Ee, ne o? Galatasaray'ın diğer stoperin adı?
Canlı mı?
Yok. Donk. Donk e, kademesine gidiyor. Oradaki hücum oyuncusu boşa çıkıyor. Ve bunu Emre Akbaba görüyor. Ya abi jokla gidiyor ya. Ya böyle bir şey amatör ligde olmaz.
Yapacak bir şey yok hocam.
Aa, ya yap- yapacak bir şey var.
Fenerbahçe'nin kaybettiği, Fenerbahçe'nin Fenerbahçe'nin kaybettiği maçlarda da hepsi jokla gidiyordu.
Alacaksın formayı, vermeyeceksin kardeşim.
Ozan da jokla gidiyordu.
Bak ne diyorum ben sana.
Hepsi gidiyordu.
Alacaksın o formayı, bir daha yüzünü göremeyecek kardeşim.
Bizim bu e, şeye e, bizim takımlarımıza böyle üç günde e, arayla maç yapmak herhalde yemedi biraz.
Kusura bakma yani. Öyle bir şey yok. Hı. Ya tamam, futbolcu açısından baktığın zaman yorucu bir tempo kabul ediyorum. Ee, ama bu bahane değil ya. Orada on metrelik deparını atacaksın. O hücum oyuncusunu birebir hücum oyuncusuyla kale arasına mutlaka gireceksin. Girmezsen gol olur kardeşim.
Hocam sana bir soru soracağım.
Gol olur ya ve oldu da yani. Bitti.
Şimdi ilk yarının bitmesine altı hafta var.
Tamam.
Devre arasında Galatasaray Fatih Terim gönderir mi göndermez mi?
Ya çok zor bir soru sordun. Şimdi Fatih Terim yani neyini tartışayım ben Fatih Terim? Fatih Terim Galatasaray'la beton olmuş yani.
üç hafta sonra Beşiktaş maçı var.
Bütünleş.
Kaybetti. Gider mi gitmez mi?
Bana kalırsa gitmez diye düşünüyorum ya. Ben gitmez diye düşünüyorum. Ya Fatih Terim çok farklı, farklı bir artık betonlaşmış bir durum, pozisyonu var.
Ya hocam Fatih Terim de betonlaşmış da kardeşim yani temel de atmamış ki buna ya.
Ha şöyle olabilir, başka bir bak yönetim yönetim ve kulüp içerisinde farklı bir senaryo oluşturulur, tamam mı?
Takım kötü gidiyor da yani illa duracak diye bir şey de yok ki yani.
Fatih Terim'i yönetimsel anlamda artık bir, bir yöne çekerler.
Yönetimsel anla, an, yönetimsel anlamda Fatih Terim bunlarla çalışmaz.
Çalışmaz mı?
Çalışmaz.
E, olabilir ya.
İmkan yok ya. Fatih Terim'in Fatih Terim'in egosu yetmez hocam ya bir kere.
Yarın ya yarın neyi
Egosu fazla yani. Orada gelip de ben e, teknik direktörü bırakacağım yönetimsel anlamda işte bilmem ne yapacağım diyen adam değil yani.
yarın neyi getirir onu bilemeyiz. Yani onun için bir şey diyemiyorum. E, Fatih Terim konusunda da e, ya Galatasaray ya yani e, çok eksik yerleri var. Çok gerçekten bugün mesela savunmada e, Marcao'nun olmaması ciddi bir eksiklik bence yani. Marcao olsaydı ya Arda ön tarafta işleri yapan, Marcao da arka tarafta işleri yapan adamlar yoktu.
Ya Arda da yoktu bugün. Marka yoktu tabii.
En önemli iki kalem yoktu yani. Ciddi eksiklikler bunlar. Yani e, dolayısıyla bugün e, yani İsmail Kartal'ın kırmızı kartını ne diyorsun?
İsmail Kartal bence hani ya tamam haklı olabilirsin de parmak sallayamazsın ya hocaya. Atar hocam, haklı bence hakem. Orada yani ben küfür ettim bilmiyorum yani şu şu hareketi yani bulunduğu yani çizgiden çıktı, alanından çıktı, ihlal etti, yan çizgiden taç çizgisine doğru ilerledi, yan hakeme doğru hani seni severim gibi böyle.
Küfür etme. Bak şimdi İsa'cığım, küfür etmemiş olabilir. İsmail Kartal'ı İsmail alanında alanı terk etmek ihlal zaten. Evet. Evet. Evet, parmakla gösterdi. Allah'a havale ediyorum dedi. Bir şeyler söyledi orada ağız okumasıyla.
Vallahi ben ağzını görmedim de ama
Küfür, ben İsmail Hoca'nın küfür ettiğini inanmıyorum. Küfür etmemiştir ama e, hakaret içerikli sözler kullandı ve atılması çok normal. Ha şimdi bak gene aynı
ona geleceğim. Kaç maç ceza verirler? Beş verirler o zaman buna da. <laughs> Okan'ın aynısı.
vermemeler lazım. Vermemeler lazım. Yani o kadar ağır olmaması lazım. Bilmiyorum yani.
Hayırlısı hocam.
Çünkü İsmail Kartal'ın geçmiş dönemde de almış olduğu bir ceza yok.
Bakacağız, göreceğiz. Bakalım görelim. Evet hocam.
Evet.
Var mı söylemek istediğin?
Şu var. Bugün oynanan diğer müsabakalar var. Bunları haftalık yorumlarımızda zaten söyleyeceğiz. Sadece skor olarak istersen söyleyelim.
Evet.
Bugün Antep Ankara Gücü maçı iki sıfır bitti. Antep kazandı.
Sumudica göbek atıyordu.
Sumudica bugün lider. Bugün uyuyamaz sabaha kadar.
Evet.
Malatya Sivas maçı iki iki bitti. Konya Galatasaray maçı zaten dört üç bitti. Artık bakalım bu hafta Galatasaray'a da geçmiş olsun diyelim.
Galatasaray'a geçmiş olsun.
Galatasaray'ı bence iyi günler beklemiyor yani.
Evet. Fatih Terim gibi önümüzdeki maçlara bakacağız artık.
<laughs> Aynen öyle.
Yapacak bir şey yok.
Evet.
Evet arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Abone olmayı mutlaka unutmayın. Mutlaka mutlaka abone olun.
Evet, teşekkür ediyoruz. Hepinize iyi akşamlar diliyoruz.
Herkese iyi akşamlar.